Kefil, depozito, tahliye taahhütü derken ev sahiplerinin isteklerine bir yenisi daha eklendi. Şimdi de senet imzalatıyorlar kiracılara. Çok sayıda kiralık ilanında bu şartı görmek mümkün artık. Peki bu yasal mı? Kiracılar nelere dikkat etmeli? İşte uzmanından yanıtları.
Genelde tahliye taahhütnamesi istiyorlar bir. İki depozito istiyorlar. Sağlam memur kefil istiyorlar.
Ev arama sürecinde hali hazırda istenilen şartlara bir yenisi daha eklendi ve kiralık evlerde senet dönemi başladı.
Kira bedellerinin tahsilini daha da kuvvetlendirmek, kendilerine daha da hukuki güvence altına almak adına senet imzalamak istemektedirler.
İşte bu durum son dönemde ciddi oranda yaygınlaştı ve ilanlarda senet şartlar kısmında yer almaya başladı.
İçerideki malzemeler için bir senet imzalatıldı bize. Bir de depozito ile ilgili de bir senet imzaladık.
Kimi evdeki eşyaların teminatı için, kimi ise kira alamama riskine karşı senet şart diyor. Ama uzmanlar dikkat diye uyarıyor.
Taşınmazı kiralayan kiracı kira sözleşmesine ek olarak kira senet imzaladığı takdirde bir takım hukuki durumlarda karşı karşıya kalabilir.
İşte bunun önüne geçmek için kira sözleşmesi içeriğine konulmayan hiçbir senedi imzalamayın diyor uzmanlar.
Kiracı kira sözleşmesine ek olarak imzalamış olduğu senedi mutlak surette teminat senedi olarak üstüne yazmalı. Hatta bunu ek olarak senedin üzerine kira sözleşmesine teminat amacıyla verildiği belirtilmeli.
Ödemeyi banka üzerinden yapan kiracı kirayı mutlaka kiraya verenin hesabına yatırmalı ve senedi de aynı kişiden teslim almalı.
Kiraya verenin annesine, babasına, oğluna veya üçüncü bir kişiye yapılan ödeme geçerli bir ödeme değildir.
Senet imzalayıp bunlara dikkate almayanlar hem kira hem de senet borcuyla karşı karşıya kalabilir.
Bu durumlara dikkat etmeyen kiracı çifte bir borç yükümlülüğü altına girebilir.
Bayağı ciddi problemler var o konuda. Yani.